Git diyorsun. Bir kuşun uçması gibi avuçlarından. Ayak sesimi bile duymadan sessizce. Gökten düşen son elma oluyorsun masal şiirlerime. Bam telinde hala parmak izin dururken ve notalarımda la sesin. Sağır sokaklara söylüyorsun şarkılarını. Gürbüz doğumlara saklıyorsun sancılarını. Tebessümüm rengini kaçırıyor bakışlarından. Bir hayalin perdesini kapatıyor gözlerin. Oysa, oysa kaç imtihan geçirdin gözlerinle, kaç yenilgi kaldırdı yerden dizlerimi. Göğsüme saplanıyor imlası kırık sözlerin. Git diyorsun, git. Gerdanında şaha kalkan atların boynunu vuruyorsun. Hangi deprem yıktıysa yüreğinin diplerini. Korkularımızın yerçekimi galip geliyor aşka. Umarsızca bırakıyorsun uçurtmaların iplerini. Saçlarına düşen yıldırımları topluyorum. Sigaramı söndüren yağmurun bulutlarını. Soğuyan çayımı, martı çığlıklarını, mor ergovanları. Parmaklarını kirletiyorsun yabancı ellerle. Sana, sana cebimde yeni eller büyütüyorum. Git diyorsun, git. Kalbine savaş açmış bir sultan haşmetiyle. Sana şimdi arkamda mağrur zaferler bırakıyorum. Gül dikeniyle yaralanmış kanayan hayaller. Gözlerimde çoğalan nehirler. Ve kocaman vedalara sığan minicik pekiler. Sana şimdi geride gözyaşıyla ıslanmış bir yürek bırakıyorum.
Git diyorsun, nasıl giderim? Umutlarım ne olacak?
Acılarım, gözyaşlarım, hesabını kim soracak? Acılarım, gözyaşlarım, hesabını kim soracak?